Müge yaşanan en korkunç olay Palo ailesi. Gel, hadi bakalım. Bu mevzu bu arada çok korkunç, çok iğrenç, gerçekten çok çok kötü bir mevzu arkadaşlar. İzleyince hepimiz şaşıracağız. Ben de muhtemelen çoğu kısmı unutmuşumdur. Çok eskiden izlemiştik biz bunu yayında. Gede bırakır. İşte Palo ailesinin yaşadıkları da tam o... hikayeler en kork. Bazen gerçek hikayeler en korkunç kabusları bile gölgede bırakır. İşte Palo ailesinin yaşadıkları da tam olarak bu kalıba uygun bir hikaye. Bu aile içi sırlar ve dehşet zinciri yıllarca gizli kaldıktan sonra 2018 yılının son günlerinde ulusal bir kanal aracılığıyla tüm çıplaklığıyla Türkiye'nin gözleri önüne serildi. Türkiye 24 Aralık 2018'de Müge Anlı'nın programında karşısına çıkan Aleyküm bu hikaye adeta bir ailesi olayı. Bir anda tüm Türkiye'nin gündemine oturdu ve en çok konuşulan olay haline geldi. Şimdi gelin uzaktan bakıldığında sıradan bir aile gibi gözüken palo ailesinin bak, mevziği, nasıl bir bak. trajedinin öznesi haline geldiğini adım adım beraber inceleyelim. Bu mevzu tamamen dini kullanarak yapılan iğrençliği göz önüne seriyor bak. Adam dini kullanarak neler yapıyor bak. İzleyin kafayı yiyeceksiniz. Tamamen bir cahillik silsilesi mi denir ne denirse. Elim. Çok korkunç. Palu ailesi aslen ordu kökenli ancak Kocaeli'nin Körfez ilçesinde yaşayan bir ailedir. Ailenin reisi Harun Palu ve eşi Avva Palu 5 çocuk sahibiydi. İki oğulları Fatih ve İsa aynı zamanda üç kızları Emine, Meryem ve Ayşe. Ailenin büyük kızı Emine Kocaeli'de Tuncer Ustael adlı bir kişiyle evlenip soyadını Ustael olarak aldı. Bu evlilikten bir kız bir de erkek çocukları oldu. Ortanca kızları Meryem ise Ahmet Tahnal ile evlendikten sonra bir süre İstanbul'da yaşadı. Ve onların da bir erkek bir kız çocukları oldu. Az önce de bahsettiğim gibi ilk bakışta Palu o ailesi sıradan bir aileydi. Yine aynı şekilde yaşayış biçimlerine Video bakalım. Video izlemekten artık ileri sarasım geliyor. Sabırsız mısınız oğlum? Vay insanların odağı ne kadar düştü ha. Şu an şu videoda mesela niye ileri atlamak istiyorsun ki yani? Bilgi veriyor lan. Odaklanın oğlum. Olduğu zaman aile birbirine sıkı sıkıya bağlı. Kaydıra kaydıra şeye döndünüz ha. <laughs> Yemin ediyorum işim bununla alakalı olmaz. Yani bu işi yarın bir gün bırakacağız. Bu işi bıraktığım gibi yapacağım ilk şey. Abi bir, bir bırakmak. Yani şöyle bir sene falan ne Instagram. Yani belki YouTube'da böyle birkaç bir şey izlersin ama tamamen salacağım abi. Var ya beyni öyle bir etkiliyor ki. Devamlı görüşen halk arasında geniş aile olarak bilinen ailelerdendi Ancak Palo ailesinin kaderi Damatları Tuncer Ustael aileye katıldıktan sonra Geri dönülemez bir şekilde değişecekti Palo ailesini yakından tanıyanların iddialarına göre Bak, tuhaf ve karanlık olaylar silsilesi Tuncer'in gelişiyle başlamıştı Ne yazık ki ortaya atılan bu iddialar ilerleyen zamanlarda donduran bir gerçekliğe dönüşecekti Tuncer Ustael Palo ailesine damat olarak girdikten sonra Kısa sürede kontrolü ele geçirdi Kend Tüm mevzu bu adamda Cinci hoca olarak tanıtan Tuncer, aile fertlerinin güvenini kazanmak için onların inanç ve korkularını istismar etmeye başladı. İddialara göre Tuncer aileye sürekli üzerlerinde bir büyü olduğunu söylüyor, cinler ve muska hikayeleri anlatarak onları manevi baskı altına alıyordu. Palo ailesi üyeleri Tuncer'in sözde metafizik tehditlerinden öylesine etkilendi ki onu adeta bir kurtarıcı, yarı hoca gibi görmeye başladılar. Fakat Tuncer'in asıl amacı aslında çok daha acımasızdı. Aile içinde kendisine inanmayanları, kendisine boyun eğmeyenleri saf dışı bırakmak için sinsice planlar yaptı. Baya bayağı çok korkunç bir mevzu yani. Bunun korku filmi çıksa altına sıçarsın. İlk hedeflerinden biri kendisine kuşkuyla bakan aile büyüğü Harun Palu yani baba ve Meryem'in eşi Ahmet oldu. Tuncer eniştesi Ahmet hakkında akla hayale sığmaz iftiralar uydurdu. Ona göre Ahmet karısı Meryem'i başkalarına satıyordu. Bu yalanlarıyla Meryem'in erkek kardeşi İsa'yı kışkırtan Tuncer Ahmet'in hayatına son verilmesini sağladı. 2008 yılında gerçekleşen bu korkunç olayda İsa Palu Ahmet'i vurarak hayatına son verdi. Şeytanlığı görüyor musun oğlum? Bir adam bir yalan üzerine bir senaryo kuruyor ve çocuğu cahil bir çocuğu da gaza getiriyor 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 Ka kız kardeşini öldürtüyor İsa henüz genç olduğu için baba Harun Pal'ı suçu üstlendi ve hapse girerek cezayı kendisi çekti. Ailenin direği olan baba hapisteyken de Tuncer aile içerisinde daha da güç kazanmaya başladı ve sonunda mutlak güç oldu. Harun Pal'ın hapiste geçirdiği süre ve yaşadığı vicdan azabı onun akıl sağlığını ciddi biçimde sarstı. Baba Harun cezasını tamamlayıp çıktığında artık ruhen çökmüş durumdaydı ve ailenin kontrolü tamamen Tuncer'in elindeydi. Tipe bak oğlum ya. Tuncer ise bulduğu bütün fırsatları değerlendiriyordu. Bu durum onun için ailenin mal varlığına el koymayacaktı için mükemmel bir fırsattı. Kitam olarak da öyle yaptı. Havva Palun'un İstanbul ve Kocaeli'deki 5 ayrı evini kendi üzerine geçirtmeyi başardı. Anne Havva Tuncer'den bize sahip çıktı diyerek bahsediyor. Eşinin yokluğunda damadının kendilerini koruduğuna inanıyordu. Oysa gerçekte Tuncer korkusalarak ve şiddet uygulayarak aileyi kendisine bağımlı hale getirmişti. Aile üyeleri Tuncer'in etkisiyle öyle uç noktalara savruldu ki evlerini terk edip bir otomobilde yaşamaya başladılar. Tuncer hayatına son verilen damat Ahmet'in ailesinin peşlerinde olduğunu iddia ederek Paul'ları sürekli kaçış halinde tutuyordu. Bak nasıl bir korku salıyorsa, bu cahilliği nasıl kullanıyorsa evi bile bırakıyorlar oğlum yani. En basit insan bile yani der ki lan biz evimizi niye bırakıyoruz hani arabada nasıl yaşayacağız falan öyle bir şey de yok. Bayağı arabada yaşıyorlar. İşte tam olarak bu dönemlerde akıl almaz, ve kötülükler yaşandı. Aile fertleri Tuncer'in her sözüne itaat eder hale gelmişti. Çünkü aksi halde başlarına çok daha kötü felaketler geleceğine inandırılmışlardı. Tuncer'in aile üzerindeki hakimiyeti ne yazık ki en masumları da hedef almıştı. 2008 yılında Havva Palı'nın 35 yaşındaki kızı Meryem Tahnal esrarengiz bir şekilde ortadan kayboldu. Polis kayıp ihbarı üzerine geniş çaplı aramalar yaptı. Kocaeli ve Sakarya'daki çeşitli bölgelerde kazılar gerçekleştirildi. Ancak hiçbir izle rastlanmadı. Dosya herhangi bir ilerleme kaydedildi dedilemediği için ilerleyen yıllarda rafa kaldırıldı. Tam bir yıl sonra yani takvimler 2009'u gösterdiğinde Meryem'in kızı Melike de kaybolmuştu. Bir aile iki kuşaktan iki ferdini hem de en savunmasız olanları kaybetmişti. Herkes bu gizeme bir açıklama arıyordu. Meryem ve kızı Melike'ye ne olmuştu? Çok kötü oldu Ki merak ya. ettikleri şeyin cevabı aslında çok korkunçtu. 2011 yılında Anne Havva Palu polise verdiği ifadede ilk kez bu kayıpların arkasındaki dehşeti anlattı. Havva'nın ifadesine göre Tuncer Ustael kızı Meryem yemi cezalandırmak amacıyla bir ağaca bağlamış, günlerce aç ve susuz bırakmıştı. Genç kadın bu yapılanlara daha fazla dayanamamış ve bir süre sonra fenalaşarak hayatını kaybetmişti. Şeytan oğlum bildiğin ya. Kadına ağaçta işkence çektirmiş oğlum. Aile panik içindeydi. Meryem'in cansız bedeni iddialara göre İsa Palu ve Tuncer tarafından Kocaeli'nin tütün çiftlik bölgelerinde bir yere gömülmüştü. Ortada ne bir cenaze töreni ne de bir mezar vardı. Meryem adeta bu dünyadan ailesi tarafından silinmişti. Az önce zaten bahsetmiştim Meryem'in kızı Melike'nin de başına gelenler farksızdı. Meryem'in kaybından tam bir yıl sonra yani takvimler 2009'u gösterirken küçük Melike de benzer akıbeti yaşadı. Hava aynı ifadesinde torunu Melike'nin içine cin kaçtığı gerekçesi ile Tuncer tarafından önce ispirto sonra sirke içirilerek hayatına son verildiğini söyledi. Düşünün. Cahilliğe bak oğlum ya. Cahilliğe bak. Ispirto içmek de oğlum ilkokul çağındaki bir çocuğa içine cin kaçtı bahanesiyle önce alkol sonrasında asitli sirke içiriliyor. Haliyle yapılanlara dayanamayan o küçücük bedende küçücük bu dünyadan çocuk ayrılıyor. Bu. Havva Palu torununun cansız bedenini yıkayıp beyaz bir çarşafa sardıklarını ve onu da gizlice toprağa verdiklerini itiraf etti. Bu itiraflar Palu ailesinin diğer üyelerince de başlangıçta desteklendi. Aile fertleri başlarına gelenlerin şeytani bir büyünün sonucu olduğunu söylüyor, suçu Tuncer'e atıyorlardı. Emniyet ve savcılık nihayet bu anlatılanlar üzerine soruşturma başlattı. Ancak kısa bir süre sonra her şey yeniden değişti. Yargı süreci devam ederken Palo ailesi üyeleri ifadelerini tamamen geri çektiler ve verdikleri bütün ifadeleri tehdit altında verdiklerini söylediler. Bir anda işbirliği yapan tanıklar suspus olmuş, kenara çekilmişlerdi. Daha önce söyledikleri her şeyi inkar ediyorlardı. İfadelerin geri alınması ve o tarihlerde yapılan bütün aramaların sonuç bulmaması sebebiyle bu soruşturma sonuçsuz kaldı ya da bir başka deyişle adeta sürünceme de bırakıldı. Böylece Meryem ve Melike'nin ak yıllar boyunca resmi kayıtlarda faili meçhul olarak kaldı. Takvimler 2018 yılını gösterdiğinde ise Palo ailesinin gizemi bir kez daha gündeme gelecekti. Bu sefer aile Bile isteye bu konuyu Türkiye'nin gündemine taşımak istiyordu. Hava Palu kayıp kızı Meryem ve torunu Melike'yi aramak umuduyla oğulları İsa ve Fatihi de yanına alarak ATV ekranlarında yayınlanan Müge Anlı ile Tatlı Sert programına başvurdu. Güzel. Aralık 2018'in sonunda gerçekleşen bu başvuru aslında kapanmış olan dosyanın yeniden açılması için bir çığlık gibiydi. İşte tüm Türkiye tarafından Palo ailesinin tanınması ve tartışılması böyle başladı. İlk etapta medya ve izleyiciler bu olaya bir kayıp arama olayı olarak baktılar. Sonuç olarak bir an sonra detaylara bir giriyorlar. Ne yıllardır kayıp olan kızını ve torununu bulmak istiyordu. Ne var ki bildiğiniz üzere bu sıradan bir kayıp vakası değildi. Programın her yeni bölümünde öyle bilgiler ortaya çıkmaya başladı ki bütün Türkiye gün be gün yaşananları dehşetle takip eder hale geldi. Kayıp şahısları arama amacıyla başlayan yayınlarda kısa sürede aile üyeleri hakkında istismarı, cinayet ve iddiaları havada uçuşmaya başladı. Ve bu iddiaların merkezinde de her defasında damat Tuncer Ustael vardı. Artık programı izleyen herkesin aklındaki soru şuydu. Palo ailesinin tüm Türkiye'den saklamaya çalıştığı şeyler şey ne? aslında nelerdi? Müge programı Palo ailesi fertlerini ve olaya dair diğer kişileri stüdyoda ve canlı yayında bir araya getirerek adeta bir gerilim filmine dönüştürdü. Her yeni günde izleyiciler yeni bir itiraf, yeni bir suçlama ya da şaşırtıcı bir gelişmeye tanık oluyorlardı. Tuncer Ustael programın ilk yayınlarında son... Bu soğuk... ikisi asıl mevzu bu ikisi oğlum. De, hatırlamıyorum çok ama asıl mevzu şu kadın da buyun içindeydi. Sadece bu adam yoktu. Bu da bunun içindeydi. Çok kanlı tavrıyla dikkat çekti. Sık sık suçu aile dışından birilerine özellikle de Tahnalı ailesine... Zainsi öyle bir şey olamaz ya. O rastgele tutturmuştur. Denk gelmiştir yani. İnanmayın öyle şeyler arkadaşlar. Kimse depremi önceden bilemiyor. Yani öyle 20 gün önceden 30 gün önceden şu saatte şu dakikada şu günde deprem olacak diye bir şey yok. İnan ben öyle şeylere atmaya çalıştı. Palo ailesi de uzun süre başlarına gelen her şeyi Tahnalı ailesinin bir komplosu gibi göstermeye uğraştı. Öyle ki Palu'lar Kayıp Meryem ve Melike'nin aslında Tahnalı ailesinin evinde tutulduğunu, onların organ mafyası ve çocuk kaçırma gibi işlere bulaştığını bile iddia ettiler. Stüdyoya telefonla bağlanan Emine Tahnalı ise bu iddiaları kesin bir dille reddediyor, Palo ailesindeki bazı kişilerin akli dengesinin yerinde olmadığını, onlarla uzun süredir görüşmediklerini söylüyordu. Günler geçtikçe oklar Palo ailesinin bizzat kendisine, kendisine dönecekti. Kendini ayna bağlanan tanıklar ve yapılan ihbarlar Tuncer el hakkında korkunç suçlamaları beraberinde getirdi. Tuncer'in kayıp baldızı Meryem'e sürekli şiddet uyguladığını, hatta ona tecavüz ettiğini dahi öne sürenler vardı. Yıllardır dillendirilmeyen iddialar artık milyonlarca izleyici önünde açık seçik konuşuluyordu. Hatta benim iddiam bu adam o kadar artık hani insanlar aptal yerine koyuyordu ki diyordu ki beni bayıltıp e, benle ilişkiye girdi falan diyordu yani imkansız yani. Vücudun böyle bir şey yapma imkanı yok anladın mı? Bir erkeğin bayılıp bir kadının ona cinsel ilişkiye girme şansı imkansız. Ve bu adam böyle bir detay hatırlıyorum. Böyle bir şey falan uyduruyordu. Herkes aptal yerine koyuyordu. Dahası Tuncer'in kendi eşi Emine'ye de uyguladığı iddia edildi. Ancak Emine Ustael bu suçlamaları kabul etmedi. Kocasını savunmaya devam etti. Program esnasında korkunç bir gerçek daha ortaya çıktı. Meğer Meryem'in oğlu Recep yani Melike'nin ağabeyi olan küçük erkek çocuğu takvimler 2008'i gösterirken devlet korumasına alınmıştı. Sebebi ise tüyleri diken diken edecek cinslendi. Henüz 6 yaşındayken bu çocuk polise verdiği ifadede kendisine cinsel izde bulunanların eniştesi Tuncel Ustael ve dayısı İsa Palo olduğunu anlatmıştı. Yapılan muayenelerde ise gerek bu küçük çocuğun Yatacak yeriniz yok ya. gerekse Tuncel'in öz oğlunun vücudunda istismar izleri bulunmuştu. Ne yazık ki o dönemde bu dosyalar birleştirilmemiş ve etkin bir soruşturma yürütülmediği için cezasız kalmıştı. Meryem'in oğlu yıllar sonra Müge Anlı'nın programına çıkarak kendisinin ve kardeşi Melike'nin Tuncel tarafından aç bırakıldığını ve şiddet gördüklerini bir kez daha anlattı. Bu itiraflar o anda programı izleyen milyonlarca kişinin yüreğini burktu. Tuncer Ustayel ise tüm bu suçlamaları inatla reddediyor, kendisine komple kurulduğunu savunuyordu. Özellikle Tahnalı ailesine hedef göstererek kendisini aklamaya çalıştı. Hatta ben onların büyük bir sırlarını biliyorum, o yüzden bana iftira atıyorlar diyerek gizemli imalarla dikkatleri dağıtmaya çalışmıştı. Fakat köşeye sıkıştığı bir anda hiç beklenmedik bir hamle yaptı. Canlı yayın esnasında Meryem Tahnalı'nın nereye gömüldüğünü bildiğini söyledi. Annesi Havva'nın söyle iddia ettiği bu yeri haritada göstererek tarif etti. İşte stüdyoda tam bu anlarda büyük bir sessizlik oldu. Televizyonları başındaki milyonlar ise adeta ekrana kilitlenmişti. Çünkü Tuncer belki de büyük bir gizemin çözülmesi için ilk adımı atmıştı. Tuncer'in gösterdiği yer Derince ilçesinde ağaçlık bir alandı. Bu açıklamayı ihbar kabul eden Kocaeli Emniyeti hemen belirtilen bölgede kazı çalışması başlattı. Günlerdir devam eden yayın adeta gerçek bir soruşturma ile iç içe geçmişti. Ne var ki yapılan kazılarda ne bir cesede ne de bir bulguya rastlandı. Haliyle ailenin üzerindeki şüphe daha da arttı. İlgili canlı yayın devam ederken bir başka çarpıcı gelişme daha yaşandı. Tuncer Usteyel'in aslında programa çıkmadan önce kendi çocuklarına uyguladığı gerekçesiyle mahkemenin verdiği bir uzaklaştırma kararını ihlal ettiği ortaya çıktı. Yani zaten arandığı anlaşılan Tuncer programın ilk günlerinden sonra polis tarafından gözaltına alındı. Beş... Zaten aranıyormuş ya! 5 günlük bir hapis cezası yatıp çıktı ve tekrardan stüdyoya döndü. Bu durumda haliyle izleyicilerin kafasında bir insan hakkında bu kadar suçlama varken bu insan nasıl rahat rahat dışarıda dolaşabiliyor sorusunu uyandı. Yani. Ki, aslına bakıldığında Palo ailesinin bazı fertleri geçmiş yıllarda çeşitli suçlardan cezaevine gir çık yapmışlardı. Hapse girip çıkanı var, ondan sonra farklı mevzular yaşanıyor, çocuk e, cinsel şey var çocuğa, şiddet var. Dosyalar birleşmiyor ama yeysi. Bahsettiğim bu arada hikayenin en başında anlattığım babanın cezaevine girme süreci değil. Örneğin Tuncer ve İsa bir akrabalarına biber gazı sıkıp darp etmekten ba, ba, hapis ba, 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 yapmış. Ba, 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 ba. Anne Havva da benzer bir suçtan 3 yıl 2 ay ceza almıştı. Şu Tüm Türkiye'nin merak ve endişeyle şey izlediği bu gibi yayınlar, la. takvimler 9 Ocak 2019'u gösterdiğinde adeta doruk noktasına ulaştı. O sabah program devam ederken stüdyoya bir anda polis ekipleri geldi. Kocaeli Cumhuriyet Başsavcılığı programda ortaya dökülen onca itiraf ve delili ihbar sayarak Palu ailesinin tüm şüpheli üyeleri hakkında gözaltı kararı çıkarmıştı. Tuncer Ustayel ve eşi Emine Ustayel canlı yayında polis tarafından kelepçelenerek gözaltına alındılar. Aynı dakikalarda Kocaeli'deki Palu ailesi evine baskın yapan ekipler Anne Havva Palu ile İsa Fatih ve Ayşe Palu'yu da gözaltına aldılar. Aa, sonunda yani değil sonra benim hatırladığım bu mevzuda bunlar bir çıkıyor ediyor ondan sonra hapse gönderiliyorlar. Yanlış değilsem dur bakalım. Emine Ustayel sağlık kontrolüne götürülürken gazetecilere, bilmiyoruz ortaya atılan iftiralar onlar. Bizim hiçbir suçumuz yok. Biz kimseyi gömmedik diye bağırıyordu. Adilen. Ne var ki artık ok yaydan çıkmıştı. 11 yıl önce kaybolan ve hayatlarına son verildiği düşünülen Meryem ve Melike Tahnal hakkında nihayet adli makamlar harekete geçmiş, Palu ailesinin neredeyse tamamı gözaltına alınmıştı. Gelişmelerin bu noktaya gelmesiyle beraber de soruşturmanın akıbeti ve sağlığı açısından olaya yayın yasağı getirildi. Böylece Palu ailesinin televizyon Son buldu ve hukuki Aa, hesaplaşma başladı. Palu ailesi olayı adliyeye taşındığında savcılar ve hakimler önünde kapsamlı bir yargılama süreci başladı. Gözaltına alınan 6 aile üyesi tutuklanarak cezaevine gönderildiler. Aa, Yalnızca tamam, daha önce bu işe karışmadığı düşünülen baba Harun Palu serbest kalmıştı. Kocaeli 7. Ağır Ceza Mahkemesi'nde açılan davada sanıklar, Meryem Tahtnalı yönelik kasten hayata son verme suçundan yargılandılar. Yargılama sürecinde aile üyeleri suçlamaları reddederek her şeyi Tuncer'in planladığını söyleyip kendilerini kurtarmaya çalıştılar çalıştılar. Hatta duruşmalardan birinde Tuncer Ustel idamsa idam ölüm veremeyeceğim hesap yok diyerek Hadi lan Rollere bak amına koyduğum seni. Ancak toplanan deliller, tanık ifadeleri ve geçmişteki beyanlar ışığında mahkeme heyeti sonunda kararını verdi. 2020 yılında görülen ilk duruşmaların ardından mahkeme, Kalo ailesinin üyelerini suçlu buldu. Tuncer Ustael, Meryem Tahnalı canavarca isterle veya eziyet çektirerek kasten hayatına son verme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Ayrıca Meryem ve Melike'yi alıkoyma ve ailenin mallarını kötüye kullanma gibi suçlardan da ekstra hapis cezaları aldı. Tuncer dışındaki sanıklar yani Emine Ustel ve Meryem'in annesi Havva... Palu, kardeşleri İsa Palu ve Ayşe Palu, Meryem'in hayatına son verilmesine yardım ettikleri gerekçesiyle 12 yıl 6 ay hapis cezasına mahkum edildiler. Ailenin en küçük oğlu Fatih Palu, suçların işlendiği tarihte henüz 18 yaşından küçük olduğu için 8 yıl 4 ay hapis cezası aldı. Bu o almış o da almış. Bu cezalar açıklanırken ise aile üyeleri hala suçsuz olduklarını iddia ediyorlardı. Ama ve lakin gelin görün ki adalet nihayet tecelli ediyordu. Dava süreci bazı usul itirazları ve temiz başvuruları nedeniyle birkaç kez yeniden görülse de sonuç büyük oranda değişmedi. 2023 yılına gelindiğinde yargıtayın bozma kararının ardından yapılan yeniden yargılamada mahkeme aynı cezalarda hüküm kurarak kararını kesinleştirdi. Tuncer Ustael artık hapisten hiçbir zaman çıkamayacak şekilde müebbet hapse mahkum edildi. Emine Havva, İsa ve Ayşe Palu ise yıllar süren tutukluluklarının da dikkate alınmasıyla hüküm giydiler. Bir kısmı yattıkları süre nedeniyle şartlı tahliye olduysa da haklarındaki suçluluk kararı tescillendi. Böylece Palu ailesi olayı yargı boyutunda da resmiyet kazanmış oldu. Palo ailesinin damadı Tuncer Ustel'in işlediği cinayetlerin ayrıntıları satırlara döküldü. Daha bu arada bu olayda burada anlatılmamış ama çok daha detaylı bir video izlemiştik biz. Ya ne kadar mide bulandırıcı detaylar işte o anlattığım beni bayılttılar şöyle böyle şırıngayla millete bir şeyler veriyorlar ilaçlar milaçlar yani insanların ne kadar cahil olduğunu ve dini nasıl suistimal ettiklerini iliklerine kadar hissediyorsun. Çok korkunç bir mevzu bir aileyi böylesine karanlık bir sona sürükleyen planları sebebiyle hak ettiği cezayı aldı. Palo ailesi sadece mahkeme salonlarında değil aynı zamanda Türk toplumunda da derin izler bıraktı. Televizyonlarda yayınlandığı esnada milyonlar nefeslerini tutarak adeta bu olaya kilitlenmişlerdi. Evlerde, kahvelerde, iş yerlerinde herkesin gündeminde Palo ailesi vardı. Öyle ki yayınlar bittikten sonra bile Palo ailesi adeta bir fenomene dönüşmüştü. Bu isim akıllara entrika, manipülasyon ve korku dolu bir aile. arada tam filmi falan olacak tam bir korku Senaryosu arkadaşlar ciddi yani bir Olayı detaylarıyla Bir izleyin anlayacaksınız demeye çalıştığımı Aile dramını getirir oldu Aynı zamanda Palo ailesi olayı sosyolojik ve Hukuki açıdan da pek çok tartışmaya yol açtı En çok sorulan sorulardan biri Şuydu nasıl olmuştu da yıllar Boyunca bu kadar ciddi iddialı evet. ortadayken Üstelik bunlar ifadelere dahi Yansımışken yetkili makamlar Bu olaya bir şekilde el atmamışlar Bu olayı sonuçsuz bırakmış Ki evet yani önceden Adamlar ifade de veriyor o ifadeler üzerine ifadeleri falan geri çekiyorlar. Bir sürü mevzu var olayda. Nitekim ortaya çıkmıştı ki Palu ailesinin bazı üyeleri hakkında tıbbi raporlar, polis tutanakları, tanık ifadeleriyle desteklenen ciddi suç iddiaları 2008'den beri vardı. Ancak bunlar bir şekilde birleştirilmemiş ve etkin soruşturulmamıştı. Yine aynı şekilde bu tarz bir olayın Türkiye televizyonlarında bütün çıplaklığıyla yayınlanması, toplumun ahlakını bozuyor, topluma kötü örnek oluyor gibi tartışmaları da beraberinde getirmişti. Tüm bu saydıklarım ve daha fazla uzunca bir süre Türkiye'nin gündemini meşgul etti. Bu arada mesela enteresan... Toplumun ahlağı zaten bozulmuş babacım. Toplumun ahlağını... Yani bu programların bu arada ben de çok yayınlanması taraftarı değilim. Çok böyle hoşuma giden şeyler yok. Çünkü gerçekten aslında izlenme uğruna belli başlı şeyler suistimal ediliyor. Mesela en son izlediğimiz bir e, kaynanasına şey yapan bir tane bebe vardı ya. Mesela o mevzuda engelli olan kardeşimizin hiçbir şekilde gözükmemesi lazım abicim. O kişi engelli, yani o kişinin akli dengesinde bir sıkıntı var. Yüzde doksan küsür. Yani o kızın mesela gözükmemesi lazım, o kızın kimliğinin hiçbir şekilde ifşa edilmemesi lazım babacım. O kız nasıl hayatına devam edecek ya? Şu an sokakta Türkiye'deki herkes o kızı tanıyor yani anladın mı? Çok büyük etkiler yaratır hayatına. Bunların çok dikkat edilmesi lazım. Çok böyle ince noktalar. sen bir detay daha vereyim. Hatırlarsanız hikayenin en başında. Ama toplumun ahlak konusunda gelecektim. toplumun ahla... Bu programların da etkisi olur olmaz orası tartışılır ama toplumun ahlakı zaten arkadaşlar bozulmuş zaten. Görmüyor musunuz oğlum? Yani tutsan her yerden bir konudan toplum ahlakını etkileyen şeyler görüyorsunuz. En başta eğitim, en başta dini kullanan insanlar. Ya bir sürü şey var. Zaten toplumsal çürümenin içinde olan bir toplumuz. Yani neler neler yaşanıyor oğlum. Görmüyor musunuz? Para için çocuklar mı e, öldürülmüyor. Ondan sonra para için, şey için Otellerde insanlar hayatını mı kaybetmiyor? Neler neler tutsam her hafta bir mevzu bulursun yani oğlum. Şimdi Tuncer için cinci hoca olduğunu iddia ediyor vesaire vesaire demiştim. İşte tam olarak bunların konuşulduğu dönemde programa Nihat tatip oldu. O, o e, otelde yaşanan mevzunun sonradan takip ettiyseniz görmüşsünüzdür. Yangın çıktıktan sonra otelin sahipleri sadece öncelikli müşterilerini çıkartmışlar otelden. Vay babam vay. Yani aslında ellerinde şansları var. Yani isteseler baya tüm oteli tahliye edebiliyorlar. Ama niye ise sadece VIP müşteriler tahliye edilmiş. Diğer insanlar ölüme terk edilmiş. Şimdi bu ahlaksızlığın dibi değil mi? Bu ahlaksızlığın ne kadar bozulduğunu göstermiyor mu bizlere? dahil oldu. Nihat Atipoğlu stüdyoya bağlanarak aileye maruz kaldıkları büyük iddialarının asılsız olduğunu, cin korkularının yersiz olduğunu anlattı. Onlara tıbbi ve psikolojik destek almalarını tavsiye etti. Yani bugüne kadar Müge Anlı'da ve Esra Erol'da işlenen çok konuyu sizlere anlattım ama o konuların hiçbirinde böyle Nihat Atipoğlu gibi isimlerin programa dahil olmuşluğu yoktu. Evet Palo ailesi olayı en özet haliyle bu şekildeydi. Muhtemelen... Niye dahil oluyor? Çünkü dinin nasıl suistimal edildiğini insanların gözünün önüne seriyor mevzu. Olay çünkü baya baya din korkusu üzerine kurulmuş bir senaryo üzerinden yıllar geçse bile birçok insan Palo ailesi olayını unutamayacak. Unutmaz ve yine abi. aynı şekilde böyle bir olay nasıl yaşandı diye anlam verememeye devam edecek. Çünkü Palo ailesi olayı gerçek hayatta yaşanmış en çarpıcı aile dramlarından biri olarak hafızalara kazındı. Ve uzunca bir sürede orada olmaya çok devam edecek. Dilim döndüğünce sizlere bugün Palo ailesi dramını anlatmaya çalıştım. İlgili dönemlerde olayı an beyan takip etmemiştim. Yine aynı şekilde az çok takip ettiğim bu olaya dair detayları da hatırlamıyordum. Bu sebeptendir ki kısa süre içerisinde sizler için Tekrardan araştırdım, bulabildiğim kaynakların tamamını taradım. Eğer atladığım kısımlar varsa, eksik verdiğim veya yanlış verdiğim bilgiler varsa yorumlar kısmından beni düzeltebilirsiniz.